Şimdi Kabala'nın mistik dünyasına dalıyoruz ve her şeyin kökenine dair en derin sorulardan birini keşfedeceğiz. Yaratılış nasıl oldu da gerçekleşti? Ama baştan söyleyeyim, bu bildiğiniz, alıştığınız yaratılış hikayelerinden e, epey farklı olacak. İşte bu soru, yani mükemmel ve sonsuz bir varlığın nasıl olup da kusurlu ve sonlu bir dünya yaratabildiği sorusu, yüzyıllardır filozofların, mistiklerin aklını kurcalayan en büyük paradoks bu aslında. Düşünsenize, eğer Tanrı mutlaksa, her şeyi kapsayan bir bütünlükse, ondan ayrı, ondan farklı, sınırlı bir şey nasıl var olabilir ki? İşte kadim mistikler bu devasa soruya bir hikayeyle cevap vermişler. Ama bu hikaye öyle büyük bir patlamayla falan başlamıyor. Hayır, bir geri çekilmeyle başlıyor. Yani Kabala'ya göre yaratılış bir ekleme eylemi değil, tam tersine ilahi bir geri çekilme eylemi. Tamam, o zaman hadi bu temel soruna, bu nihai paradoksa biraz daha yakından bakalım. Yani nasıl oluyor da mükemmel bir birlik halinden bizim içinde yaşadığımız bu çeşitlilikle ve evet kusurlulukla dolu gerçeklik ortaya çıkıyor?
İşte burada karşımıza anahtar bir kavram çıkıyor: Timtsum. Tanrı, kelimenin tam anlamıyla yaratılışa yer açmak için kendi varlığını, kendi sonsuz ışığını daraltıyor veya gizliyor. Şöyle bir düşünün, her yeri dolduran sonsuz, kör edici bir ışık var. Bu durumda başka hiçbir şeyin var olmasına imkan var mı? Yok, değil mi? İşte bu yüzden yaratılışın ilk adımı bir yayılma değil, tam tersi, bir geri çekilme, bir boşluk yaratma eylemi.
Şimdi kabul edelim, Timzum oldukça soyut bir kavram. Hatta o kadar soyut ki zihnimizde canlandırmak için ancak benzetmelere başvurabiliriz. O yüzden gelin bu gizemi biraz olsun aydınlatacak üç güçlü benzetmeye bakalım.
İlk benzetmemiz ışık heykeltıraşı. Bir an için gözünüzde canlandırın. Her yeri kaplayan, göz alan bir güneş ışığının altında bir ışık heykeli yapmaya çalışıyorsunuz. Yapabilir misiniz? Mümkün değil, değil mi? Sanatçının ne yapması lazım? Önce o her şeyi yutan büyük ışığı engelleyip karanlık bir oda yaratmalı ve içeriye sadece ama sadece tek bir ışın almalı. İşte ancak o zaman o ışını alıp şekillendirebilir, bir şahesere dönüştürebilir. Yaratılış da aynen böyle. Farklı özgün varlıkların bir anlamı olabilmesi için Tanrı'nın o sonsuz varlığının önce bir gizlenmesi gerekiyordu.
İkinci benzetmemiz usta ve öğrenci. Çok bilge bir ustayı düşünün. Bu usta sahip olduğu o engin bilgeliği öğrencisine olduğu gibi aktarmaya kalksa ne olur? Öğrenci bunalır, hiçbir şey anlamaz, değil mi? Usta ne yapar? O devasa fikri alır, onu basit bir hikayeye, bir meseleye sığdırır. İşte fiziksel dünya tam olarak bu. Tanrı'nın bize anlattığı o hikaye ve biz bu hikayeyi, yani dünyayı inceledikçe katman katman o sonsuz bilgeliği çözmeye başlıyoruz.
Ve üçüncü benzetmemiz, belki de en dokunaklısı, ebeveyn ve çocuk. Bir yetişkin bir bebekle kendi karmaşık dünyasından konuşarak ilişki kuramaz. Ne yapar? Yere çöker, kendi yetişkinliğini bir kenara bırakır, kendini adeta daraltır, içindeki o çocuksu tarafı çıkarır ve bebeğin seviyesine iner, onunla oyun oynar. İşte Tanrı da bizimle bir ilişki kurabilmek için kendi sonsuz özünü bizim kavrayabileceğimiz, ilişki kurabileceğimiz bir kişiliğe indirger. Peki, Çimtsum ile yaratılan bu boşluk neyle doldu? İşte bu sorunun cevabıyla birlikte varoluşun en temel ikilikleri, yani yaratılışın tasarımı da ortaya çıkmaya başlıyor. Ve bu tasarım iki temel unsurun etkileşiminden doğuyor. Bir yanda ışıklar var. Yani saf, yaratıcı, ilahi enerji. Diğer yanda ise kaplar var. Bunlar da o enerjiyi şekillendiren, tanımlayan, sınırlayan güçler. Bakın, biri olmadan diğeri tamamen anlamsız. Enerji var ama onu tutacak bir kap yoksa dağılıp gider. Kap var ama içinde enerji yoksa boştur. Ruh ve beden gibi, vermek ve almak gibi. Evrendeki her ama her şey bu temel ikiliğin bir yansıması aslında. Peki bu ışıklar ve kaplar nasıl bir araya geliyor? İşte burada Sefirot dediğimiz on temel ilahi nitelik devreye giriyor. Bunları yaratılışın adeta D N A'sı gibi düşünebilirsiniz. Üçü zihinsel, yedisi duygusal özelliklerden oluşan bir ilahi plan. Şunu anlamak çok önemli. Kabala'ya göre yaratılış böyle puf diye tek bir anda olup biten bir şey değil. Hayır, tam tersine. Farklı bilinç ve gerçeklik düzlemlerinden aşağı doğru kademeli bir inişle gerçekleşiyor. Dört farklı dünya aracılığıyla. Ve burada inanılmaz bir detay var. İbranice'de dünya anlamına gelen olam kelimesi aynı zamanda gizlenme demek. Ne kadar manidar değil mi? Yani her bir dünya aslında Tanrı'nın ışığının biraz daha gizlendiği, kaynaktan biraz daha uzaklaşıldığı bir katman. Bu iniş süreci dört ana aşamadan oluşuyor. En tepede Atsilut, yani yayılma dünyası. Bir altında Beriya, yaratılış dünyası, sonra Yetzira, oluşum dünyası ve en altta bizim içinde yaşadığımız Asiya, yani eylem dünyası. Ve her bir adımda, her bir inişte gerçeklik hem daha somutlaşıyor hem de kaynağından daha kopuk bir hale geliyor. Peki bu dünyalar arasındaki asıl fark ne biliyor musunuz? Benlik algısı. Her şey bununla ilgili. Bakın, en tepedeki Atsilut'ta bilinç şöyle der. Ben yokum. Sadece kaynak var. Bir alttaki Beriya'da varım ama varlığım bir hiç. Yetzira'da varım ama kaynağıma hizmet etmek için. Ve en altta bizim dünyamız Asya'ya geldiğimizde bilinç ne diyor? Ben varım. Kaynak mı, o da ne? İşte ayrılık hissi bu kadar derinleşiyor. Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Bu düzenli görünen yaratılış anlatısının arkasında çok daha dramatik bir şey var. Bizim gerçekliğimizden çok daha önce yaşanmış kozmik bir felaket, parçalanan bir dünya.
Hepimizin bildiği o meşhur ifade var ya, ve dünya şekilsiz ve boştu diye. İşte Kabalistler diyor ki, bu basit bir başlangıç tanımı değil. Bu aslında yok edilmiş, başarısız olmuş bir ilk taslak evrenin gizli bir hatırası.
Bu ilk başarısız evrenin adı Tohu, yani kaos dünyası. Peki sorun neydi? Sorun şuydu, içinde inanılmaz yoğun, muazzam bir ilahi ışık vardı. Ama bu ışığı taşıyacak kaplar çok zayıf, çok dengesizdi. Bizim içinde yaşadığımız evren ise Tikun, yani düzeltme dünyası. Burada ışık daha ölçülü ama onu dengede tutacak kaplar çok daha fazla ve çok daha güçlü. Ve işte o kilit an, o kozmik felaket geliyor. Şevirat Hakalim, yani kapların kırılması. Tohu dünyasının o aşırı yoğun enerjisi zayıf kapları taşıyamadı ve onları paramparça etti. Ve bu büyük patlamayla birlikte ilahi öze ait olan kutsal kıvılcımlar her yere saçıldı ve maddenin en alt katmanlarına, en derinlerine hapsoldu.
Peki, tüm bu kozmik tarih, bu parçalanmalar, bu kıvılcımlar bize ne? İşte tam bu noktada her şey doğrudan bizim bugünkü yaşamlarımıza bağlanıyor ve insanlığın evrendeki o eşsiz amacını ortaya koyuyor.
Ve görevimiz şu, birur. Yani eleme ya da arıtma görevi. Misyonumuz ne mi? Fiziksel maddeye hapsolmuş o düşmüş kutsal kıvılcımları bulmak ve yaptığımız her bir eylemle onları ait oldukları ilahi kaynağa geri yükseltmek. Evet, yediğimiz yemekten, söylediğimiz söze, yaptığımız işe kadar her şeyle.
Liyadeli Haham Shneur Zalman'ın dediği gibi yaratılışın amacı en aşağıdaki dünyada Tanrı için bir mesken yapmaktır. Bakın bu ne kadar güçlü bir söz. Nihai hedef tam olarak bu. İlahi olanı onun en gizli, en uzak göründüğü yerde, yani tam da bizim bu fiziksel dünyamızda yeniden ortaya çıkarmak.
O zaman son bir soruyla bitirelim. Ya sizin o en sıradan, en günlük eylemleriniz, nasıl yemek yediğiniz, nasıl konuştuğunuz, nasıl çalıştığınız, aslında parçalanmış bir evreni her seferinde tek bir kıvılcım iyileştiren devasa bir kozmik onarım eylemi olsaydı, belki de en sıradan anlarımız evrenin en derin sırrını çözme ve onu iyileştirme potansiyelini taşıyordur. Ne dersiniz?